Arkadaşlar herkese merhaba. Kadita oynuyorum. Avrupa serverındayım yine. Tahmin edeceğiniz gibi her zaman Avrupa serverında saçma sapan şeyler yaşanıyor. Takımda tank yok. Adam son pikten gidiyor Aurora alıyor. Onu da alma sebebi Zilong büyücüye ihtiyacımız var dedi. Adam da hiç bakmadan random kapattı. Tanklık görevini ben yapacağım. Yo, bu maske aldı. Okay, no problem. Ben tamam kanka çektin. Eee. Tilt ya. Seninle uğraşırım oğlum. Bak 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 tipe bak. Kendimi çektiririm ona. İşte Aurora güya maske aldı. Aurora güya maske aldı. Aurora güya maske aldı. Geri zekalı. Gitti orada sağ solu kesiyor oğlum. Yardım etsene buff'ını adamın. Farmımı niye alıyorsun madem maskelisin? Ben miyim kurban burada kardeşim? Ölmüş olabiliriz ya bu arada. Siz de onu kesin abi bari. Takım evlere şenlik ya. Hani kötü başladım. Sinirim bozuldu çünkü. İtemimi falan bile seçmemişim. Kardeşim tamam yardım edelim de. Edelim de. Of. Şey, baksana abi neden ben yardım ediyorum? Neden neden? Aurora maske aldın, yardım etsene adama, beyinsiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Avrupa serverının canını yiyeyim ya. Maske aldıysan yardım etsene adama. Etmeyeceksen bırak maskeyi ben alayım kardeş. Biz de bunun bütün attığı stunları yiyoruz ya. Ay. Sinirim bozuldu, oyuna bakmıyorum ya. Asabımı bozdu herif. Kafa yok abi. Baksana. Kafası yok bu insanların gerçekten. Hani ya da oyun bilgisi yok. Kafasız demeyeyim de. Selena. Ulan şu oyuna bir fokuslayayım. Yiyeceğim sizi ya. Şu oyuna bir fokuslayayım. Alacağım aklınızı sizin. Bekle kardeşim.
Ya hepiniz mi yattınız ya? Ay arkadaş. Selena gel. Gel. Gel kardeşim gel. Al. Şekil yapıyordun. Ne oldu? He? Yedin teki oturdun aşağıya. Kaplumbağaya bir şey yapamam. Ultim yok. Manam yok. Minyon dalgasını kaçırmadan alırım bunu. Gider base atarım uslu uslu. Yani tek çare rakip ormancıyı düşürmek. Ki onu da düşürdüler, iyi bari. Üzerinde kaplumbağayla dolaşmayacak ortalıkta. Of, yatmayın oğlum, yatmayın ya. Niye yatıyorsunuz? Bu da öldü. Bak çektin kanka. Çektin şu an. Blue'sunu aldı bu. Red'ine gelir mi? Almış mı red'ini? Almamış. Çok güzel. Şuraya bir pusu atalım. Mid, mid, mid farmını itiyor. Suyu şuraya atsam. Buradan yakalayamam ya şu anda. Diğer taraftan gelecek olsa sıkıntı yok da. Adam red'ini almıyor ya. Gerçekten komik. Buraya oynarız. Çalı da göremedim ki adamı. Ya Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Ah, delireceğim. Abi delireceğim. Göremiyorum ki herifi çalıda. Anası. Allah Allah. Ya tiltim tilt tilt. Niye tank almıyorsun oğlum? Deliriyorum ya. Tiplere bak abi. Salak salak pik atıyorsunuz ya. Allah aşkına abi son pikten alıyorsan ne gerekiyorsa onu al ya da göster salalım. Biz alalım gerekeni. Anladın mı? Biz alalım gerekeni ya. Bu nedir kardeşim ya? Nasıl bir kafadasın sen ya? Aurora alacağını bilsem alır mıyım ben bu hero'yu? Allah aşkına. Ya Q'm olmaz, W'm olmaz. İlla bir şey olmaz abi şu adam buraya geldiğinde. Yani Allah'ım ya Rabbim. Zıpla. Skill yok bak şimdi de Q'm yok. Adama vuramıyorum, delireceğim. Şu ekranı göremiyorum doğru dürüst ya. Arkamda çok ışık açık.
Carry'e gidemiyoruz. Fokus atamıyorum. Selena senden de nefret ediyorum ha. Gerçek anlamda yani. Ne rahatsız edici bir çarsın ya. Durmadan sana stun atan bir tip. Selam kardeşim. Yat aşağı. Hadi köyüne. Yok abi, yabancılara maç vermeyeceğim ya. At stun'ını. Ha, attım bak. Şu an Selena varsa karşımda satranç oyunu gibi olacak bu oyun. Yemem kanka stun'ını, atma. Adam durmadan stun böcek bırakıyor ya. Deli eder adamı. Baba tipe bak. Yat aşağı. Ben bu maçı taşıyacağım kardeşim. Her türlü taşıyacağım bu maçı. Selena'ya maç yok. Burada mısın? Şuraya bir pusumuzu atalım. Belki gelir. Tamam, yattı aşağıya. Atalım good game'imizi, delirsin. Ya bu adam niye sürekli ters ve saçma bir rotasyon atıyor? Ben anlamadım ki. Gel abi, mavim var ya. Ey kanka. Kimse yok ki yanında. Ben seni çıkartırım bu arada. Yersin bu hasarı yani. Tamam. Kuleden de yemiyorum. Yat aşağı kardeşim. Öyle bir dünya yok. <laughs> Geri reportlarsanız size diamond atarım diyor. Ağlama kardeşim, ağlama. Selena o yazıyı yazmayacaktı kardeşim. O yazıyı yazmayacaktın kanka. Sizi keserim oğlum burada. Hayırdır? Tut kanka, tut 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 tut. Bu adam ultisini attı mı? En azından sen öl. Güzel. <laughs> Yalnız Hayabusa triple attı ya. O kötü oldu. Hani gitmeden yanımızda birini götürdük. Kafa yapısı bu. Tamam güzel. Zaten gölgesi falan da yoktu onun galiba. Görmedim pozisyonu da.
Sana kebabı göstereceğim ben kardeşim, bekle. Kebabı yiyeceksin sen. Bu yabancılarda da bu nedir ya? Adamlar gördüğü her Türkiye kebap diyor. Böyle bir şey olamaz ya. İnsanların gözünde sadece kebap uyandırıyoruz artık. Lan bunlar niye ki tank? Ben şu ana tipe bak, geldi beni ultiliyor. Yat oğlum aşağı. <laughs> Pasifim var benim, pasifim. Oğlum bu ne ya? Niye her gördükleri... Bak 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 yine çekiyor. Oğlum sen psikopat mısın ya? Al. Ne oldu? Yattın aşağı kardeşim. Ay. Yan yana dur, yan yana dur, yan yana dur. Ay. Adamın gölgesinin peşinden giden şirunkenlere öldüm ya. Ya herifi kurtaracağım diye ben de öldüm ya. Hayabusa <laughs> ulti attığı zaman yanında birkaç kişi olduğu zaman hani ultinin hasarı bölünüyor kişilere. Bizim oğlanın canı çok azdı diye gittim yanında durayım dedim. Bu da herkesi çekiyor ya. Psikopat mıdır nedir? Oğlum yavaş yavaş yeter. Yeter. Abi çok rahatsız edici bir takım değil mi ya Selena'nın? Selena'nın stun'ı. Franco'nun da çekeni var karşıda. Adam iyi yani. Ne adamlar iki tank oynuyorlarmış. Ben şu an fark ettim ya. Adamlarda iki tane tank var. <laughs> Bizde tank yok. Aslında bu bir avantaja dönüşebilir bizim için. Hani git kanka git. Q'mdayken onun attığı stun'ı yemiyorum ben. Öyle bir şey var. Durmadan sallıyor bu da ya. Uy kardeşim başka yerde bulamazsın bunu. Onu da sana söyleyeyim yani. <laughs> Hylos bir oradayım bir buradayım kanka. Gel kovala beni. Zıpla. Franco sen gelme kanka. Beni bir sal. Bak bak Athena almış direkt. E tabi alacak adam. Dört tane büyücü var takımda. Tiplere bak. Yok ki Q şunu zıplatalım. E Hylos'a bak split atıyor ya. Nasıl bir eşkalsin oğlum sen ya. Kesersiniz onu diye düşünüyorum. Bak bak herif ölmüyor da. Var mı lordumuz? Ay gel. Ay tipe bak. Ne yapıyorsun kanka sen ya?
Tamam, çok güzel. Ya ben mi? Niye ben oğlum? Niye niye? Yine mi ben ya? Bir git lan. Adam gidip gelip beni ultiliyor. Alalım Lord'u abi. Lord alabiliriz. Alo, Lord alabiliriz. Girin abi Lord'a. Zilong yardım etsene adama. Ben de bu adamları oyalayayım burada. Ay onu var ya yakalasam. Oğlum bir bitmedi stun'ın ya. Ay yemeyeyim onu. Abi bir tane daha. Abi durmadan stun, sen nereden geldin? Allah'ın haylosu ya. Onu gelip o iğneyi bana çakmadan rahatlamayacaksın değil mi? Oğlum adamların tipe bak. Hylos stun atıyor. Franco çekiyor. Ultiliyor. Fiske ulti atıyor. Selena durmadan stun atıyor. Çok rahatsız edicisiniz lan. Ama ben bu maçı vermem. Kebap dedi bana. Sensin kebap lan. Adamlarla mesela bir konuda tartışıyorsun odada. Adam direkt şey diyor sana. Git kebap yapsan. Yapayım kardeşim, tamam yapayım. Kebabın en iyisini biz yaparız, sıkıntı yok. Ama sonra gelir böyle burada da tokatlarız seni yani. Fark etmiyor bize. Bitmedi bunların kebap sevdası ya. Kanka ben bir buna patlayayım şöyle. Oğlum Lord geliyor Lord. Alo siz ne yapıyorsunuz? Kaybettiniz maçı. Gerçi Lord'u tutmuşlar da. Dikkat etmedim. Şurayı alalım. Buradan biraz yaralım. Kim o hayatta bunlardan? Franco. O da gelir bizi ultiler ya. Bak şu canla beni keserdi. Bütün kombosunu tuttursa. Bak bak bak. Tipe bak. Ne yapıyorsun lan? Oo Hayabusa. Ay direkt tek yedi. Geldiği gibi tek yedi. Gel Franco sana. Çektin kanka bak. Bak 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 tipe bak. <laughs> Abi çok komik ya. Bağımlı ya bunlar. Vallahi bağımlı. Yat oğlum aşağı. Sen de zıpla. Selena'yı yakaladık mı? Abi dur. Ya kar sopasını basayım, kar sopasını. Ne oldu oğlum öyle akın akın geldiler. İşte Hylos abi bir anda getiriyor rakibi dibine. Sıkıntı yok. Bütün kuleleri açtık. Bu maçı da alacağız. Yok öyle kebap mebap. Al sana kebap kardeşim. <laughs> Klasik ya.
Biraz dalgamızı geçelim. Bu arada item mitem falan bakmadım ben ya. Dur bakayım. Oy gel oğlum. Şöyle ye bunu. Bunlar da baksana abi, adam hasar yemiyor, kafayı yemiş. Benim ona vurduğumdan fazla vurur bu bana. Zıpla. Keseriz ya bunu. Abi adamın verdiği hasara bak. Git baba git benden ya. Zıpla zıpla. Güzel. Güzel. <laughs> Dedim ki yani neden bu kadar ırkçılık yapıyorsun? Ne olmuş adamlar Ukraynalıysa bilmem ne diyor dedim. O da dedi ki evet dedi, Ukraynalılara karşı ırkçıyım dedi. Ben de dedim ki sakinleşmek için biraz kebap yemeye ihtiyacım var kardeşim senin dedim. Bu ne abi, bütün Avrupalılar bizi gördüğü zaman kebap muhabbeti yapıyor. Bir gidin kardeşim. Adamların gözünde kebabız yani. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nedir? Neyse dediğim gibi öyle kebap diyeni affetmiyoruz. Maçımızı kazanırız. Önümüze bakarız. Ya dün hani o kadar çok maç kaybettim ki böyle. Kaybetme serisi yakaladım. Hani win serisi yakalarız böyle on on iki maç. Kazanma serisi yakalarız. Abi durmadan kaybediyorum. Takımıma durmadan troll geliyor. Adamlar ya A F K kalıyor ya trollüyor ya birbirleriyle kavga ediyor. Hani inanılmaz bir şey. Hani tek başıma da girmiyorum, bir de duo giriyorum, arkadaşımla giriyorum falan. Delirdik, kafayı yemek üzereydik. Neyse bugüne güzel başladık. Gerçi bugüne direkt A F K ile başladım. Takımımda direkt A F K vardı. İlk maçı kaybederek başladım. Şimdi yavaş yavaş kazanıyoruz işte. Sıkıntı yok. Saat dört buçuğa kadar, güncellemeye kadar şu kaybettiğim puanları geri alayım en azından. İlk yüzden düşmeyelim sıralamada. Hasar çok fazla vurmamışız. Birazcık trolledik. Ama sıkıntı değil. Güzel maçtı. Öyle kebap mebap yok kardeşim. Al sana kebap. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.